Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Zorlu bir seçim süreci geçirdik. Ekip arkadaşlarım çok güzel çalıştılar. Eşim de bu süreçte benden desteğini esirgemedi. Ekip arkadaşlarıma ve eşime buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Geldiğiniz için, destekleriniz için sizlere de çok teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir kalabalık yakaladık. Bence seçim süreci çok olumlu geçti. İnşallah 2 Ekim Pazar günü Beyaz Liste olarak ipi göğüsleyeceğiz. Hepinize teşekkür ederim.
Evet, bugün 2 Ekim'de yapılacak olan Ayvalık Ticaret Odası seçimleriyle alakalı son bir kez bir arada olalım. Son bir kez ne yapacağız, ne edeceğiz bunları bir konuşalım istedik. Sağ olsun kalabalık da muhteşem gördüğünüz gibi. İnşallah seçimler Ayvalık'a hayırlı olur. İki ekibe de ben başarılar diliyorum. İnşallah kazanan biz oluruz tabii bu arada.
Merhabalar. Biliyorsunuz Ticaret Odası'nın yarın organ seçimleri var. Biz Beyaz Liste olarak genç bir başkan adayımız var. Çok donanımlı, vizyon sahibi. Tertemiz bir sayfa açıyoruz. Dedikodudan uzak, yalandan uzak, sadece projeleriyle insanların hedeflerini şaşırtmadan çok güzel bir ekip yaptık. Hepsi Ayvalık'ta yaşayan saygın iş adamları. Bunlar için Ayvalık'ımızın ticaretinin gelişmesi, yepyeni projelere meydan vermek amacıyla, projelerimizi uygulamak amacıyla hep birlikte bir araya geldik. Genç kardeşimize destek veriyoruz. Benim ticaret odasında bu nasip olursa 5. dönemim olacak. 4 dönemdir ticaret odasında çok genç yaştan beri görev yapıyorum. Karşı taraftaki arkadaşlar da arkadaşımız, onlara da başarılar diliyorum. Hak eden, en çok çalışacak olan kazansın diyorum. Teşekkür ederim.
Neden buradayız? Ayvalık'ta ticaret odasının kalitesini yükseltmek için buradayız. Ticaret odasının kariyerini yükseltmek için buradayız. Geçen dönem olanları hepimiz biliyoruz. Çok üzüldük. Bunun için de tekrardan bu yarışa girdik. İnşallah çok güzel de bir kalabalık olur. Sen ne gördün Suat? İnşallah bu işi göğüsleyeceğiz. Herkese de destek verenlere teşekkür ediyoruz.
Taraf tutmak.
Ticaret odasında daha önce de yani Ayvalık'a bir şeyler yapabilmek için buradayız. Ayvalık'ı seviyoruz. Onun için de desteklememin amacı da doğru insanların yanında olduğuma inanıyorum. Onun için buradayım.
Ayvalık'ın daha önceki kaliteli marka kimliğini tekrar geri kazanmak için bu yola çıktık. Yani hiçbir siyasi şeyi gözetmeden her türlü siyasi hareketin içinden olan arkadaşlarla hep beraber bu yola çıktık. Bakalım inşallah kazanacağız.
Biz hayalimizdeki Ayvalık sloganıyla yola çıktık. Bu sloganın içeriği en başta dostluk, beraberlik, kardeşlik. Bu sloganımızla hala yürüyoruz. Beyaz Liste olarak yarınki seçimlerde tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Ayvalık için hayırlısı neyse onu diliyoruz hep beraber. Herkese hayırlı olsun.
Bozmuyorsunuz. Bozmuyorsunuz.
2 Ekim Pazar günkü seçim için ekibime öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Bu süreçte beni hiç yalnız bırakmadılar. Çok güzel çalıştık ve verimli çalıştık. Ayvalık halkına da desteklerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum ve Ticaret Odası erbaplarına da teşekkür etmek istiyorum bizi destekleyen. Hep birlikte yarın ipi göğüsleyeceğimizi düşünüyorum. Gelin hep birlikte beyaz bir sayfa açalım, projelerimizle Ayvalık'a değer katalım.
Zor ve uzun bir süreç oldu ama ben inanıyorum ki sonunda Ayvalık için güzel şeyler olacak. Ben eşi olarak Nihat'ın her zaman arkasındayım ve kadın gücünün de çok önemli olduğunu düşünüyorum her alanda. O yüzden umarım yarın Zafer Beyaz Liste'nin olacak.